Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hesap tanıtımı yapacağım size. Ha, benim hesabım yani kötü olabilir. Ya yorumlara bekliyorum kötü mü değil mi diye. Ya şöyle göstereyim, bir tane şu var, şu var, şu var. Ya hiç ben para yüklemedim. Onu söyleyeyim ben ilk önce. Şu var, şu var, şu var. Şu var, bu var, bu var. Yani ben hiç para yüklemediğim için o kadar güzel şeylerim olamaz. Şu Esports'tan aldım şunu. Bu var. Bu zaten şeyden geldi. Bu da Royal Pass'tan geldi. Bu da Royal Pass. O da Royal Pass. Bu da şey, kaskım bu var. Onu ben çıkarttım. Ya bu var. E, ondan sonra bu var. Bu var. Bu var. Ya kask, yani şapkalarım da kötü diyebilirsiniz. Bana göre hesabım güzel. Yani söylemiş olayım. Şu gözlüklere gelelim. Gözlüklerden bu var. Bu var. Bu var. Kendi çıkardım. Ya kendi çıkardığım yok daha doğrusu. Bu var. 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 Kask çıkarttım. Bu var. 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 Hmm, üstlere gelince yani çok bir şeyim yok bunda da. Az var. Yani kombin yapabilirim ama. Şu var iki tane. Bu var. Bu var. Bu var. İki tane. Bu var. Bu güzel. Da şöyle, aa bak şu da güzel. Bu var. Bu da güzel. Bu, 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 bu. Bak bu da güzel. Bu, bu, bu var. Ondan sonra bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Dediğim gibi şunu giyeyim ben. Ya çantalarım az var. Alta gelince çok bir şey yok gördüğünüz gibi. Şunu şuraya takayım. Ayakkabıda da çok bir şeyim yok. Elde hiçbir şey yok. Şimdi şeye geldik. Kaplama desene yani. Şöyle M altıda yok. A U G'da var bir tane. Şu A K'de var bir tane. M dört'te var. Zaten herkeste vardır bu. Şuradan iki tane var. Bunu ben çıkarttım.
Ee, ondan sonra keskin nişancı gelince bu var. İki tane. A V M'de de var. Sonra başka bir şehirde yok. Keskin. Tüfeğe gelince S K S var. Mini var. Kübü var. Ondan sonra bunun, bunun deseni var. Hmm, deseni yok ha. Makine tabancalı deyince U M P'nin deseni var. Uzi'nin var. Başka da yok. Pompalı desen deyince bu var. Şöyle S on iki K var. D B S'im ben çıkarttım bunu. Çok güzel. Ee, hafif makinenin diyeceğim. M G'yi ben çıkarttım tabii ki de. Bunu da ben çıkarttım. Tabanca deyince bu var. Tabancada. Yakın dövüş, tava. Başka bir şey yok. Araba desenim yok. Hareketlerim bunlar var. Gördüğünüz gibi. Böyle şeyler var. Yani dokuz aydır oynuyorum ben. İstiyorsanız bakalım. Paraşüt desenim var. Güzeller var tabii ki de. Şöyle göstereyim. En yüksek kademe az tabii ki de. Aza kadar kasmıştım. Ondan sonra uçak desenim yok. Bu yok. Bomba desenim de yok. Bu da yok. Şunu taksan oğlum. Amblemim var. Bir tane daha olunca size bir soru. Bundan bir tane daha olunca araba deseni mi alayım yoksa şey silah deseni mi alayım kalıcı? Araba deseni bundan veya bundan mı alayım? İki seviye böyle. Bunun iki seviyesi de böyle. Bu daha güzele benziyor ya. Neyse, silah deseni olarak ikisi, ha, şundan mı alayım? Yorumlara bekliyorum. Size soruyorum. Bakalım. Bunlar boş. Onlar çok. Aa, iki seviye bu varmış. Görmedim. Aa, bunu da alabilirim. Alamam tabii ki de. Yok ki çünkü. İki amblem, iki amblem. Şu çok güzel ya. Neyse. Şu yüz gelince şu şunu çok beğeniyorum arkadaşlar. Şunu çok güzel. Bir de şu. Bu da güzel. Neyse. Buraya gelince burada da çok bir şeyim yok. Yani I D'lerinizi bırakabilirsiniz. Eklerim. Oynarız beraber. Yani buraya gelince buraları boş verin.
Başka nasıl göstereyim? Ayarlar, hassasiyet göstereyim. Dur ya, boş ver hassasiyeti de. Başka şey. Şuradan nasıl desem, şuraya gelek. Şuradan silah, buraları boş ver de temel bilgilere gireyim. dokuz ay oynama süresi gördüğünüz gibi. O iki yüz yetmiş başarı puanı şey. Şuraya girince de avatar hangisi yapayım siz söyleyin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bunların hangisini beğendiyseniz onu söyleyin. Çev- çevre Aa konuşmayı unuttum. Çerçeve olunca bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi, altı mı, yedi mi, sekiz mi, dokuz mu, on mu, on bir mi, on iki, on üç mü, on dört mü? Siz söyleyin. Ben kullandığım böyle. Bence güzel. Bunlar şu mu, bu mu? C S yirmi üç bence ya. Sonuçlar. Budur. Buna gelince bunda bir şeyim yok. Bunda da bir şey yok. Bunda da bir şeyim yok. Bunda da bir şeyim yok. Bunda. Tamam. Bu ne? Bunda da bir şeyim yok. Bunda da bir şeyim yok. Yani neredeyse hiçbir şeyim yok sayılır. Böyle arkadaşlar. Nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum.